Kanalımıza hoş geldiniz. PersamPos'ta askıya al ve geri al menülerimizden bahsedelim. Diyelim ki müşterimiz geldi, ürünlerini geçmeye başladık. Tam bu esnada fark etti ki bir tane ürünü unuttu ve bunu almak için geriye döndü. İşlem bu şekilde yarıda kaldı. Sırada diğer müşterilerimiz var. Onları bekletmek istemiyoruz. Böyle bir durumda bu evrağı askıya al tuşumuz yardımıyla askıya alıyoruz. Diğer müşterilerimizin işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra işlemi yarıda kalan müşterimiz geldiğinde menü tuşumuza basıyoruz, geri al tuşumuza basıyoruz ve askıya aldığımız bütün evrakların listesi karşımıza geliyor. İlgili evrağı seçiyoruz ve evrak seç butonu yardımıyla listeyi buraya aktarıyoruz. İşlemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha sonra ödeme aşamasına geçiyoruz ve evrağımızı tamamlıyoruz. Askıya al ve geri al menülerimiz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.